Saniye. Birgül. Adem.
Abi bak paso yalan söylüyorlar ama olmuyor böyle.
Yani Adem bir saniye. Sen yani maddi durumunuz iyi diye bu aile sana bir komplo kuruyor, öyle mi?
Yemin ederim aynen öyle.
Peki.
Her şeyi de kanıtlatacağım. Yani en kral avukat tutup her şeyi açık açık net net ortaya çıkaracağım.
Peki.
Her şeyi.
Peki. Yani sen Seda'yla Bayramoğlu'na hiç gitmedin, doğru mu?
Ya bir kere gittik. Bir kere gittik. Ondan sonra ben anladım. Baktım babası bunu arıyor. Dedim sen niye evden kaçtın da bana yalan söylüyorsun? Ya şöyle defol git, bir gün karnımı doyurdum, babam mı oldum? Bana iyilik perilik yapma falan. Ben de direkt polisi aradım, evine teslim edildi. Ya bu karakol tarafından onaylanıyor.
Yani
Benim numaramdan arandı.
Bayramoğlu'nda kız yakalandığında polise ihbar eden sendin, doğru mu?
Aynen de öyle dedim. Bunu Seda bile anladı. Seda beni aradı, bana dedi ki hayvan herif sen mi yaptın dedi. Niye beni ihbar ettin? Dedim ki sen niye bana yalan söyledin? Benim cebimi boşalttın, siktir oldun gittin. Aynen.
Peki bak Adem. Son efendim. Alın hattı. Sevgili yapımcım al da telefon hattını uyar küfür etmemesi konusunda. Al uyar. Sevgili izleyenler özür diliyorum sizden. Ağzından bir küfürlü kelime çıktı delikanlının. Seda beni duyuyor musun? Seda duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Peki.